Merhaba, bugün Intercom konusuyla beraberiz. Sena markasını duymuşsunuzdur. Şu an dünyada en çok popüler olan markalardan biri Sena. Aynı zamanda Sena markası HJC marka kasklarımıza Smart HJC adı altında intercom üretmekte. Bu intercomlar dahili intercom olup diğer intercomlardan farkı olarak kaska birebir uyum sağlamasıdır. Yani intercom buraya taktığımız zaman herhangi bir dıştan bir görüntü, çıkıntı vesaire olmadan direkt kaskın yuvalarına oturmaktadır. Öncelikle montaj yapmadan önce kaskın nasıl göründüğüne bir bakalım. Sağda ve solda iki tane kapakçığımız var. Sol taraftaki kapakçığımız ve sağ taraftaki kapakçığımız. Soldaki kapakçığa sesle alakalı müdahale edebileceğimiz yerler geliyor. Sağdaki yere ise mesh, yani diğer interkomlara bağlanmamız için gelen kumanda geliyor. Kaskın arka kısmında ise batarya yuvası mevcut. Şimdi bu kask için üretilmiş olan Smart HJC 50B serisini RPHA91 serisine montaj yapacağız. Bu arada montaj için gereken tüm malzemeler intercom kutusunun içinden çıkıyor. Yani herhangi bir dışarıdan malzemeye, alet, edevata gerek kalmıyor. Montaj için ihtiyacımız olan bütün parçalar kutunun içinden çıkıyor. Öncelikle ürünü kutusundan çıkartıyoruz. Montaj kutusunun içinden bir adet açık kask mikrofonu süngeri, interkomu daha sonra şarj etmek için kullandığımız kablomuz, vidalarımız ve alyanımız ve aynı zamanda kapalı kasklar için kullanılan damla mikrofonumuz mevcut. rpha91 serisi çene açılır bir kask olduğu için kullanacağımız mikrofon açık kask, yani çene açılır veya açık kask mikrofonudur. Montaja başlarken kaskın petlerini şu şekilde çıkartıyorum. Kaskın sağında ve solundaki interkom yuvası kapakçıklarını çıkartıyorum. İlk önce benim yaptığım işlem batarya yuvasını kasktan ayırmak. Onu da kutunun içinden çıkan alyanla yapıyorum. Şu bir tanesi, bu da bir tanesi. Bu kapakçığı daha sonra ilerleyen zamanlarda eğer ihtiyacımız olursa diye kutunun içerisine koyuyorum. Daha sonra petleri yuvalarından ayırıyorum. Kaskın içinde şablon olarak bulunan interkom yerlerini kapatmak için iki adet sünger var. Bunları da çıkartıyoruz. İlk önce bataryayı montaj ediyoruz. Evet, şu an batarya takıldı. Vidaları geri takıyoruz. Sol hoparlörü yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra üzerine sadece yapmam gereken şey çok az bastırmak zaten. Sonra çıt sesi geliyor. Aynı işlemi yapmadan önce sağ tarafa gelecek olan mikrofonu montajını yapacağım. Burada dikkat etmemiz gereken şey şuradaki uç nokta ile şuradaki üçgen nokta birleşecek şekilde takmamız gerekiyor. Mikrofon yuvalarına oturtuyoruz. Bu şekilde zaten yeri hazır. Sonra bu kablonun üzerine ise sağ hoparlörümüzü takıyorum.
Bu işlemlerden sonra yanak petlerini yerine takıyorum. Sağ tarafa interkomumuzun mesh kumandasını montajını yapıyorum. Burada tek yapmamız gereken şöyle yuvaya oturtup ileri doğru itmek. Şimdi kaskın boyun pedini takabiliriz. Bu son ped bu arada. Diğer tarafına takıyoruz. Daha sonra açık kask mikrofonumuzun süngerini takacağız. Burada dikkat etmemiz gereken konu mikrofonun üst kısmında ve alt kısmında iki adet tırnak bulunuyor. Bu tırnakları süngerin geçtiğinden emin oluyoruz. Şu şekilde. Şu an sünger mikrofona tamamen oturmuş durumda. Kasklarımızın çıtlarını takıyoruz. Ve Smart HJC 50B montajımız tamam. Şimdi 50B modelimizi telefonumuza eşleştirme yapacağız. Öncelikle ortadaki tuş ile artı tuşuna bir saniye basılı tutuyoruz. Açıldığı zaman hello diyor zaten içinden. Şu an arama modunda otomatik olarak. Telefonumuzun ayarlar kısmından Bluetooth moduna geçiyoruz. Telefonumuzda Smart HJC 50B yazısını gördükten sonra üzerine basıyoruz. Telefonumuz interkomu şu an başarılı bir şekilde bağlandı. Şu andan itibaren bütün arama yanıtlarını yapabiliriz. Hey Siri komutuyla birisine mesaj gönderebilir, birisini arayabilir veya herhangi bir yere yol tarifi alabiliriz. Kaskımız şu an arama yapmaya, müzik dinlemeye veya başka bir interkoma bağlanmaya hazır. İnterkom şu anda kaskla bir bütün halde durduğu için bu sizin yüksek hızlarda biraz sol taraftan ses almanızı veya yüksek hızlarda aerodinamiği bozmasını engelleyecek. Ve açıkçası çok da şık duruyor. Smart HJC modellerini incelemek veya satın almak için drdmotorbikes.com web sitemizi veya DRD Motorbikes Hasanpaşa ve Ataşehir mağazalarımıza bekleriz. Güle güle.